Hani rap, okey, sanat, sen de sanatçısın.
Şimdi arkadaşlar merhabalar. <laughs>
Ama sen rap'e geçmeden önce mutlaka kendinde hızlı konuşmayla alakalı bir şey keşfetmiş olman lazım.
Biz de artık böyle sosyal medyada fenomen olmaya karar verdik. Şimdi gördüğünüz üzere bugün analı kızlı yapıyorum.
Senin o keşfin, rap'e girişin, o ara nasıl gelişti?
Fakat tek bir farkı analı kızlıdan içli köfte gibi zaten.
Kendini nasıl keşfettin ve sen rap söyledin?
Tamamen içli köfte gibi.
Yaşasın, çok iyi anlattın.
İşte şöyle görüldüğü üzere e, iç harcı, dış harcı şöyle görüldüğü üzere.
Doğrusuna bakarsan hepimiz gibi. Mesela sende de öyle işte. Nasıl mesela radyoya ilgi duymuşum çocuk yaşta kaset.
Ve şurada şu anda benim yapmış olduğum analar.
Evet yani çocuk yaşta bir şeyler kaydediyordum, şarkılar söylüyordum.
Böyle top şeklinde, ceviz büyüklüğünde.
Ee, annem şiire çok meraklıydı benim.
Şimdi az önce yaparken kafamdan bir yöntem geliştirdim de daha çok bunu ev hanımlarıyla
Özellikle hatırlarsın doksanların e, işte ortalarında falan gazetelerin böyle günün sözü ve günün şiiri bölümleri olurdu falan.
Dönemde çok şiir programı oldu doksanlar.
alakalı. Mesela herkes bunu yapmak istiyordur ama şunu biraz kısayım.
Kesinlikle yani atıyorum Nazım Hikmet'ten de e, paylaşılırdı orada bir şey. İşte Can Yücel'den de paylaşılırdı vesaire vesaire. Çok güzel şiirler olurdu falan.
Herkes bunu yapmak istiyordur ama gel gelelim hani bu hamuru şu dur şuradan şöyle bir saniye.
Bunları keserdik işte Getirirdi verirdi. Odama işte yapıştırırdı. Ya da ne bileyim işte bana verirdi. Bak bunu biliyor musun?
Şu hamuru mesela şu elimdeki şu görmüş olduğunuz hamuru
Bak bu sözü gördün mü falan Bu aforizmalar
Geliştirmeye çalışmış.
açıp da iç harcını koyma konusunda sıkıntı çekiyordur büyük ihtimalle.
tabii o zamanlar pek fazla anlamıyordum çünkü yaşım çok küçük. E, akıl sır erdirebildiğim bir şey değil.
Hani profesyonel olanlar mesela ben bunu ben bu hamuru mesela bu şekil açıp şu şekil görüldüğü üzere açıp mesela ince bir şekilde şöyle şu şekil şöyle görüldüğü gibi ince bir şekilde açıp iç harcını koyup güzelce yuvarlayabiliyorum.
Ama herhalde annemin çok etkilemesinden dolayı ben de onu e, duruma dönüştürüp ben de bunu yapabilir miyim acaba? Böyle hecelere ayrılmış kadar anlamlı sözler yazabilir miyim acaba? Tabii babamın e, e, plak dükkanı vardı. Breakdance'e, e, tabii bütün envanter bize gelmişti. Oradan diskleri vardı.
Ama ya dedim biraz işin pratik yönü nasıl olur bunun?
Breakdance diskleri vardı doksanların ortalarında. Türkiye'de zaten breakdance'a falan e, patlamıştı.
İşin pratik yönü bir tane Türk kahve fincanı.
Oradan böyle tempolu, marşa, marş gibi böyle şeyler hoşuma gidiyordu şarkılar.
İçi biraz oval olursa daha iyi olur.
Ama hani bilmiyordum.
Bir tane de çay kaşığı. Şimdi bak olay ne biliyor musunuz?
sekiz dokuz falan karta denk geldiğimde işte Kartel böyle Türkçe sözlü e, rap yapmaya başladım.
Şu çay fincanının içini hafiften böyle ıslatın. Çok hafiften. Zaten harcı dış harcı
Aa dedim ki ya Türkçe sözlü de yapılabiliyor. Güzel oluyor, güzel oluyor. Yaş on, on bir falan.
şu bulguru mesela yuvarlarken devamlı elinizi ıslatmanız gerekiyor.
Ondan sonra yani kendimi buldum gibi bir rap yapıyorum abi.
Böyle güzel yapışsın diye. Mesela bunu harcı yuvarladık. Bak olay bu. İçine koyduk.
Şey, e, balığa sormuşlar.
Bak şuradan
E, niye Deniz? Ne bileyim lan demişler. Bilmiyorum ama hani nedenini bilmiyorum ama yapıyorum yani.
çok basit. Bak hiç istediğiniz incelikte, istediğiniz şekilde.
Ya şeyden sonra balığa sormuşlar diye ben de ondan sonra böyle şiirsel bir şey söyleyeceksin sandım.
Bak, bak görüyor musunuz?
Ama şiirselliğimiz bu kadar.
Hiç böyle kenarından yırtılma, kenarından kırılma olayı olmadan istediğiniz incelikte, istediğiniz ebatta güzelce genişletebilirsiniz.
Çok iyi ya. Şimdi e, yine olacağım ama yine çok güzel arkadaşlar. Lütfen bizi bekleyin. Efsane e, var sizin için çok kötüydü bu.
Bakın görüyor musunuz? Bak şu anda bu harcı bunun içerisine güzelce.
E, sohbetimiz devam edecek.
Şimdi ne yapıyorum? Bunun içerisine şuradan bir kaşık tatlı kaşığı kıymamı koydum. Hatta çok az bir şey daha koyayım şuradan. Şöyle koydum. Hafiften şöyle bastırdım. Gördüğünüz üzere. Şimdi ne yapıyorum? Şu dışarıda kalanları şöyle bakın içeriye doğru
Alcatel cep telefonu üç bin iki yüz lira. on iki ay taksitle hiç peşin kredi kartsız ev.
kapata kapata. Kaşığı gerekirse bir parti hafiften ıslatabilirsiniz.
Biz emekliler olarak düşündük, taşındık.
Ve taşındık işte.
Bakın arkadaşlar.
Emekli maaşlarımızı Q N B Finans Bank'a taşıdık.
Bak. Şimdi şunu güzelce ne
Lira kazandık. Siz de emekli maaşınızdan daha fazla kazanç elde etmenin zamanı geldiğini düşünüyorsanız maaşınızı Q N B Finans Bank'a taşıyın, bin üç yüz liraya varan iki promosyon kazanın.
düzlüyorum. Bak gördünüz mü? Bak. Evet, gayet güzel bir şekilde. Şimdi ne yapıyorum?
Ayrıca buradaki tüm A T M'lerden ayda iki kere ücretsiz para çekme hakkı, internet veya cep şubemizden maaşınızı E F T ve havale işlemi, Q N B Finans Bank şubelerinde sıra önceliği gibi birçok fırsattan ek koşulsuz faydalanın.
Tekrar kaşığımı ıslattım. Şu kenarlardan şöyle şöyle mi göstereyim? Şöyle, evet. Kenarlardan içeriye doğru soka soka çevire çevire
Detaylı bilgi Q N B Finans Bank şubelerinde ve Q N B Finans Bank nokta com'da.
şöyle açtım. Kenarlarına kaşıkla bak. Ondan sonra böyle hop.
Hürriyet. Öğrencilere destek.
Bak gördünüz mü?
Türkiye'nin dört bir yanında uzaktan eğitim gören birinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar tüm çocuklarımız Buğra Çakmak üzerindeki evde ev öğretmenlerle takip eden dersler.
Başka hiçbir işlem yapmama gerek kalmadı. İstiyorsanız hafiften elinizi ıslatın. Eğer şöyle biraz şekil şemal vermek istiyorsanız, biraz düzelteyim diyorsanız.
Öğrencilerimiz derslerini pekiştirsin diye özel hazırlanan kitaplar ve alıştırmalar.
İşte buyurun. Alın. Yani insanların elleriyle dakikalarca açmaya uğraştığı, inceliğini kalınlığını ayarlayamadığını bir fincan ve içinin harcını güzelce koyarak kapatıp kaşıkla silme yapıp kaşıkla altlardan tekrar bir şekilde daldırıp yumurta çıkarır gibi çıkartıyorsunuz.
İlkokul, ortaokul ve liseye hafta içi her gün Hürriyet.
Hepsi bu. Bunları piştikten sonra sizlere göstereceğim. Görüşürüz.